Efendim, sizleri tanıyabilir miyiz?
Damka İhracat Müdürüyüm. Fuara ziyarete geldik müşterimizle beraber. Şu anda fuara geziyoruz ve tesadüfen sizi gördük. Bu arada sizin söylemiş olduğunuz gibi bir röportajınızla katıldık.
Evet. Peki fuarı nasıl buldunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Konuğumuz nereli? Önce ona...
Konuğumuz Tunus'tan geliyor. Halen çalıştığımız müşterimiz. Ürünlerin değişik tipleri, dizaynlarını bakmak için geldi. Bu arada teknik bazda ürünlerle ilgili kafasına takılan herhangi bir değişik şeyler varsa onlarla ilgili de görüşmeleri var. Fuarınız güzel. Güzel. Şu ana kadar güzel.
Peki Ali Bey, bize tercümanlık yapmanızı rica edeceğiz.
Tabii.
Tunuslu misafirimize birkaç sorumuz olacak.
Tabii. Memnuniyetle.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Dit qu'est-ce que je peux vous, comment votre nom et votre prénom?
Lamloum Anwar de la société Sage.
Sage firmasından Anwar Lamlum. Tunus'ta.
Fuarı nasıl bulmuşlar? Beğenmişler mi? Onu soralım.
Comment a trouvé jusqu'à présent le foire?
On vient de venir maintenant et je pense qu'il est très bien, je pense.
Yeni geldik diyor. Zaten fazla olmadı geleli diyor. Fakat gördüğüm kadarıyla diyor çok güzel hareket var. Yani güzel bir şekilde devam ediyor diyor.
Ne tür ürünleri daha çok beğenmiş?
Quels sont votre le plus proche que vous intéressez de produits gamme?
Le plus important, c'est les portes blindées pour moi.
Çelik kapı ile ilgili çok ilgi alanımızda geçiyor diyor. Tabii ki bununla ilgili teknik araştırmaları yapıyor. Teknik bazda incelemeler var.
Peki fuar umduğundan daha mı güzel olmuş, daha mı zengin? Bu konuda ne diyecek?
Comment vous avez trouvé jusqu'à présent les entreprises qui sont participées dans cette foire, Door Fair, comment vous avez trouvé jusqu'à présent et quels sont les spectateurs, les visiteurs jusqu'à présent?
Je pense que les firmes turques sont très sincères. Ça, c'est par expérience. Donc, ce ne sera pas quelque chose de différent ici dans ce foire-ci.
Comment différence?
Les entreprises turques sont très sincères. Ça, c'est une expérience pour moi. Donc, ce sera la même chose ici, je pense.
Et pour les visiteurs, qu'est-ce que vous dites?
Je pense pour les visiteurs, la première jour, c'est pas très intense.
C'est la première jour.
Hein. J'ai remarqué que c'est pas très intense.
C'est pas beaucoup de personnes.
Non.
Gördüğüm kadarıyla diyor fazla katılım yok. Fakat Türk firmaların burada iştirakları çok iyi. İmalat firmalar bayağı bir iştirak olarak kendi ürünlerini sergilemek bazında güzel girişim yapmışlar. İşte standlar güzel. Fakat gördüğüm kadarıyla diyor biraz katılım sayısından ziyade müşteri ziyaretçi sayısı biraz pahalı.
O ilk gün olduğu için böyle ama bundan sonra da fazla olacaktır.
Onu da bahsettim zaten ilk gün dedim. Il dit que c'est la première jour de cette raison qu'il n'y a pas de beaucoup de visiteurs, mais la deuxième jour et la troisième jour, surtout, doit être beaucoup de personnes qui vont voir et visiter le stand.
Peki 2012 yılını kendileri nasıl görüyorlar bu sektörü olarak?
Et comment vous trouvez l'année 2012 Le secteur de construction et en même temps dans global mondial.
Je pense que ça ne serait pas une année facile pour tout le monde. L'année 2012, il faut vraiment faire beaucoup d'efforts pour avoir bien travaillé. C'est pas facile.
Şimdi 2012 yılı gerçekten çok zor geçecek ve zor, çok kritik aşamadan geçecek diyor. Çünkü zorluklar var. Bunları da diyor aşmak zorundayız diyor. Bayağı bir zorluklu geçici gelecek diyor.
Peki kendilerine teşekkür ediyoruz. İyi fuarlar diliyoruz.
Donc il dit que merci beaucoup pour votre participation.
Je vous en prie.
Teşekkürler.
Teşekkür.
Ali Bey, teşekkür ediyoruz.